Bakayım Karam, sen ne buldun? Fare mi yakaladın? Bir daha göster. Ay ay ay, bakayım göster. Ay gel oğlum gel. Fare mi yakaladın sen? Gel bakayım. Ay ay bakayım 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 bakayım. Ay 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 fare yakalamış. Kocaman fare. Ay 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 maşallah maşallah. Getir bakayım onu buraya. Aferin benim oğlum. Ay maşallah maşallah. Abo daha yaşıyor. Ay ma ay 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 maşallah maşallah. Karam Karam getir oğlum. Getir buraya fareni. Getir bakayım buraya fareni. Bakayım, aa daha yaşıyor. Ay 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 <laughs> maşallah. Maşallah maşallah. Ay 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 ay. Süpersin süper. Ay. Ay Karam Karam. Ay maşallah maşallah. Samet nerede? Samet. Ne kızım sidikli. Sidikli anne olacaksın sen diyor. Sen de yakalaman lazım bir şeyler. Ay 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 maşallah maşallah maşallah. Ha getiriyor, hediyesini getiriyor. Ay maşallah. Maşallah oğluma. Getir bakayım hediyeni. Getir bakayım. Getir. Ha? Kediler şey ev sahiplerine de şey hediye olarak da şeylerini getiriyorlar, gösteriyorlar. Ödüllendirmek istiyorlar. Ya maşallah oğluma. Maşallah. Getir bakayım getir. Getir fareni. Maşallah getir bakayım göster. Pamuk dev kuş toplayıp getiriyordu. Fare getiriyordu, kertenkele getiriyordu. Ne getir bakayım oğlum getir. Getir Karam. Ya sen ne oluyor sidikli, sen de bir şey yakala. Getir bakayım Karam getir. Getir annem getir. Ay maşallah maşallah. Ay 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 al işte oynaya oynaya maşallah. Karam Karam Karam. Maşallah maş. Al işte al. Hayvan işte. Karam Karam. O fare de değil o şey başka bir şey. Ne o oğlum? Ne, ne o? Köstebek mi? Ne o? Suyunu çıkartmış yani ha. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Ay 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 ay. Ay ay işte saatlerce işin yoksa, gücün yoksa bunları seyret, bunları çek. Maşallah oğluma, maşallah, maşallah, maşallah. Gurur duyuyorum seninle. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Karam benim. Karam. Karam.
Hmm, o şey köstebek mi ne diyorlarsa onu, ismini bilmiyorum da. Fare değil o. Maşallah. Oğlum getir bakayım, getir getir buraya getir. Getir getir bakayım. Getir, ne yakaladın sen? Ama işte hep toprakları eşiyorlar eşiyorlar. Maşallah maşallah, bu fare değil. Aferin oğlum, aferin.